Bandırma'nın Edincik Mahallesi'nde dört ay içinde kırk bine yakın tavuğun telef olması üzerine Bandırma Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nü, Müdürlüğü harekete geçti. Telef olan tavuklardan alınan numuneler bakanlığın İstanbul Pendik'te bulunan araştırma laboratuvarına gönderilirken muhtemel kuş gribine karşı ölen tavuklar açılan kireçli kuyulara gömüldü. Yapılan incelemelerde kuş gribi saptandı. Bu tespitin ardından resmi araçlar dışında bölgeye giriş ve çıkışlar yasaklandı. Hastalığın bulunduğu bölgede hijyen ve dezenf- dezenfeksiyon iki katına çıkarıldı.
Sağlamaktayız.
Kuş gribinin yayılma ihtimaline karşılık çevre işletmelerdeki kanatlı hayvanlar da itlaf edildi. Bandırma'da kuş gribi ve sonrasında alınan önlemlerle birlikte telef olan tavuk sayısının yaklaşık yetmiş bin olduğu öne sürüldü. Bandırma'nın Edincik Mahallesi'nde yüz otuz iki besihanede yılda yaklaşık iki buçuk milyon tavuk yetiştiriliyor.
Sağlıklı bir şekilde geçişlerini ilaçlayarak sağlamaktayız.